Tamam. Tekrar merhaba. Tekrar merhaba. E, yayın akışında bir sorun olduğu için tekrar yayını başlatmak zorunda kaldık. O yüzden bu konuyu tekrar baştan anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi geçen seferki konumuz dedik adjectives ve adjectives e, aslında nasıl kullanılır dedik, isimlerin önünde gelir. İsimlerin önünde kullandığımız e, adjectives, sıfatlar ismi tanımladığı için e, sayılabilen tekil isim ise eğer e, onun e, yani ismin önünde kullanacak olan adjective sıfatın önüne geçer. Burada bir kuralımız vardı hatırlarsanız, article bölümünü anlatırken ben size teklik birlik bildiren bir article, indefinite article kullanılıyorsa, eğer sessiz harfle başlıyorsa a article kullanırdı. Mesela a book derdik. Ama interesting book diyeceksek ki ilginç kitap anlamına geliyor. Burada article'ı e, sıfatın önüne geçirmemiz gerekecek ve e, bu vakit e, sesli sessiz harfle başlayan kelime kuralına göre e, merhaba Shine, lütfen dersimizi <laughs> bölme. Çok pardon. E, dersimizin dinleyeni çok. Shine lütfen. Evet. E, gördüğünüz gibi bu article, e, bu article an article'ı e, sesli harfle başlayan kelimelerin önünde gelen bir article ve bu sebepten de interesting I sesli harfiyle başladığı için an article kullanıyoruz. Yani şöyle, buradaki an article'ı bu sıfata ait değil arkadaşlar, isme ait direkt, buradan da belirttiğim gibi sadece eğer bir sıfatla kullanılıyorsa onun önüne geliyor. Daha sonra e, geçen sefer ne anlatmıştık? Eğer iki ismi, iki nesneyi, iki kişiyi karakterize ederek birbiriyle kıyaslıyorsak e, bu sefer yani daha, daha da, daha çok veya daha az diyorsak bu sefer iki yöntemle bunu yapabiliyoruz. Comparative adjectives e, öğrendik sizinle. E, bunun için de iki yol var dedik. Kısa sıfatlar için, kısadan kastımız tek heceli sıfatlar için mesela fast tek heceli sıfatı gibi E R ekiyle düzeltiyoruz, onları oluşturuyoruz. Faster oluyor. Eğer interesting gibi uzun bir sıfatımız varsa elimizde, yani tek heceden fazlası varsa bu sefer hatırlarsanız more interesting diyoruz. More interesting. Hatta bazı istisnalarımız vardı. İstisnalarımızı da hatırlatayım. Ee, eğer iki heceli sıfatlar, bazı iki heceli sıfatlar sonu E R ve Y ile biten iki heceli sıfatlar varsa bu sefer yine E R artıracağız. Ee, yani mesela clever dediysek cleverer veya tasty dediysek, bakın clever iki heceli bir sıfat. İstisna aslında uzun sıfat sayılıyor. Aynı zamanda e, tasty iki heceli bir sıfat.
Yine uzun sıfat olarak sayılıyor. Sadece sonları E R. Bunun ise Y harfiyle bittiği için E R ek- ekleniyor. Bu bir istisna. E, tasty'de şöyle bir kural e, var. Y harfi I harfine çevriliyor ve E R artırılıyor. Yani tastier yapıyorduk. E, bunları geçen sefer size anlattım. O yüzden biraz hızlı bir şekilde geçiyorum. E, o yani cümle örneklerini eğer e, merak ediyorsanız bir sonraki videoyu e, izleyebilirsiniz. Yeni izleyenler için söylüyorum. Tekrar etmek isteyenler tek, e, bir sonraki bir önceki videomuzu izleyebilirler. Ve size demiştim, e, şöyle bir burada bitirmiştik aslında. Mesela bir şeyin standartını çizmiştik. Standard demiştik. Ve e, şimdi kıyaslamada daha az veya daha çok diye sınıflandırmıştık. Bir de e, superlative adjectives var. Superlative adjectives aynen şöyle yazılıyor. Superlative adjectives bir şeyin en üst veya en alt noktasını bildiriyor. Mesela diyelim ki bu bir standart nokta. Bu en üst ve bu en alt noktası. En çok veya en az. Yani enleri bildiriyor. İki farklı uç noktayı bildiriyor. Bunun için ne yapıyoruz? İşte geçen sefer de söylemiştim. Comparative adjectives burada sizin çok yardımınıza koşacak aslında. Çünkü kural aynı, sadece şekil farklı. Nasıl oluyor? Onu hemen şöyle izah edeyim. Ee, yine geçen dersimizden comparative adjective'lerden e, gördüğünüz üzere tek heceli sıfatların sonuna ne artırıyorduk? E R artırıyorduk. Çok heceli sıfatların önüne ne artırıyorduk? Hangi kelimeyle oluşturuyorduk onları? More ile. Yani E R ile artırıyorduk. Bir de more önüne ekliyorduk. Başka bir kelime olarak. Bu comparative içindi. C harfini yazayım burada. Peki superlative için ne yapacağız? Superlative için ise e, kısa sıfatlara, tek heceli sıfatlara E S T, çok heceli uzun sıfatların önüne ise more comparative'deydi, superlative'de ise most ekleyeceğiz. Şimdi bunlardan sonra isim geliyor ya, işte bunlardan sonra isim geldiği için bu sıfatların önüne de bir tane the article ekleyeceğiz. The article ekleyeceğiz. Şimdi Şimdi burada cümle yapmakta aslında hem comparative'le hem de superlative'le cümle yapmanı e, nasıl cümle yapacağız onları öğreteceğim. Önce birkaç tane örnek vereyim. Faster demiştik. Şimdi sadeden başlayayım. Fast hızlı demek. Daha hızlı demek istiyorsak faster, en hızlı demek istiyorsak the fastest.
Kıyaslama yaparken, comparative yaparken uzun sıfatlarda more kullanmıştık. Yani more interesting demiştik. Önce şöyle yazalım. Interesting, more interesting. En ilginç diyeceksek the most interesting. Şimdi ee, kısa sıfatlarla dediğimiz gibi E S T, uzun sıfatlarla most kullandık ve hatırlarsanız şöyle bir şeyimiz daha vardı. Ee, bazı iki heceli sıfatlar vardı, sonu E R ve Y ile bitenler. Bunlar nasıl ki clever, cleverer, tasty, tastier olmuştu. İki heceliler istisnalar. Aynı zamanda E S'i de onların sonuna aynı şekilde artırılıyor. Yani the cleverest ve the tastiest. The cleverest, the tastiest. Kelime olarak bunları söyleyeceğim ve geçen sefer e, son olarak şunu söyledim size. E, bazı sıfatlar var, bunlar irregular, yani düzensiz. Düzensiz olanlar herhangi bir kurala tabi olmadan kökten değişerek aslında e, comparative ve superlative oluşturulan sıfatlardı. Bunlar hangisiydi? Şu görüntüyü bir eğer not alırsanız e, direkt comparative adjective'lerin e, e, pardon irregular adjective'lerin superlative halini yazacağım size. Burada görüntüyle ilgili herhangi bir yine kasılıyor mu? İyi mi? Tamam, süper. Çok güzel. Evet. Düşürmemeye çalışıyorum bunu. Şimdi irregular adjectives. Tekrar ediyorum. Ne demiştik? Good. Comparative olduğunda better. Superlative olduğunda ise the best. Yani iyi, daha iyi, en iyi. Bad, kötü, worse, daha kötü, the worst, en kötü. Ee, çok pardon.
Evet. Bir sonraki many, much, çok demek. More, daha çok, the most, en çok demek. Şimdi many, much, çok, more and the most. Ve far demiştik, uzak. Farther, daha uzak veya further demiştik. İki hali de mümkündü ve further'ın ikinci bir anlamı da gelecek anlamına geliyordu. Gelecekten kastım future olan gelecek değil. Mesela benim ileriki, yani gelecekteki planlarım my further plans diyebilirdik. Ve the farthest, the furthest. The farthest, the furthest. Evet, şimdi tekrar ediyorum buradan. İyi, good, better, daha iyi, the best, en iyi. Bad, kötü, worse, daha kötü, the worst, en kötü. Many, much, çok, more, daha çok, the most, en çok. Far, uzak, farther, further, daha uzak, the farthest, the furthest, en uzak. Ve e, en son little demiştik. Az demek bu da arkadaşlar. Less, daha az, the least, en az anlamına geliyor. Evet, kelimelerin aslında comparative ve superlative'de nasıl değiştiğini öğrendik. Şimdi e, bunları cümlede e, kullanmak için, cümlede nasıl kullanılıyor bunu göstermek için sabırsızlanıyorum ve o zaman zaman kaybetmeden e, bu tahtayı temizleyip direkt örneklerimize geçelim. Bu arada herhangi bir sorunuz varsa şu ana kadar sizin için e, anlaşılmayan onu e, sohbette bildirebilirsiniz. Bir de ben düne kadar onlara yorum diyormuşum, onlar sohbetmiş. Evet. Şimdi önce comparative adjective ile ilgili bir cümle yapalım. Comparatives. Ne demiştik? İki dergi göstermiştim. Demiştim ki bu dergi diğerinden daha ilginç. Değil mi? Daha ilginç. Biri diğerinden. Peki buradaki den ekini bize ne veriyor? Şimdi cümle yapılarına geçmediğimiz için onu söylemedim. Şu an tam zamanı onu söylüyorum. Than kullanıyoruz. Yani than diyeceğimiz şeyi Türkçesinde than olarak düşünün. Tam da cümlede şundan bahsediyorum. Than. Yani Magazine A demiştik. Dün hatırlıyorum bu örneği. Magazine A is more interesting than Magazine B. Gördüğünüz gibi birinin diğerinden olan farkını gösteriyor. Mesela başka bir örnekte vermiştik. Rusça İngilizceden daha zor demiştik. Zor, difficult demek. Onun dünkü örneğimizin yerine, yani dünkü örneğimizin aynısını vereceğim ama buradaki kelimeyi değiştireceğim. Demek arkadaşlar uzun bir sıfat, more difficult diye kullanmıştık. Şimdi bir de E R ekleyeceğimiz bir sıfat kullanalım. Aynı zamanda hard da e, zor demek ve kısa sıfat olduğu için bu sefer de onu kullanalım. Mesela Russian is hard, kısa bir sıfat, harder than English. Evet, buradaki than de yine iki isim arasındaki karşılaştırmayı bildiriyor. Ee, ve zamanı geldi superlative'lerin. Superlatives. Şimdi superlative'leri anlatırken ne demiştik? Bir şeyin en uç iki noktasını bildiriyor yani. Ya en çok ya en az, ya en iyi ya da en kötü. Ee, bunu da söylerken herhangi bir grup arasında en iyi ve en kötüden bahsediyoruz. Bu grup, yani şöyle söyleyeyim, dünyada veya herhangi bir alanda, ailede, şehirde, ülkede vesaire. Bunun için de bazı preposition yani edatlar kullanıyoruz. Bunlardan in, of, of all, among, between gibi bazı edatlar var. Mesela diyelim ki Nil çayı dünyanın en uzun çayıdır. Uzun ne demekti? Long. Kısa bir sıfat mı? Evet. Kısa bir sıfatın superlative'i nasıl oluşturulacak? Longest. Ve önünde bir article kullanacağız. Bu hangi article'dı? The. The longest. Şimdi Nil çayı dünyanın en uzun çayı. Nil Nehri dünyanın en uzun bir nehri. Bu yüzden de dünyanın veya dünyadaki en büyük nehir diyeceğiz. Yani şu kalıbı kullanacağız. In the world. In the world. Yani bir alandaki en uzun akan nehri bildiriyor. Şöyle bir cümle yazacağız. The River Nile Nil çayı bu arada. The River Nile is, en uzun ne demiştik? The longest. The longest river in the world. The River Nile is the longest river in the world. Dünyadaki en uzun nehir. Ee, veya çay, değil mi? Ee, büyük bir havzası olanlara çay deniyor galiba. Azerbaycanca'da öyle, Türkçe'de öyle olduğunu emin değilim. Türkçe'de de öyle sanırım. Evet, tamam, süper. Veya e, herhangi bir film izlediniz ve size göre bu film şu ana kadar yapılmış e, en güzel bir film. Şu ana kadar izlemiş olduğunuz en güzel bir film. Bunun için birazcık zor bir kalıp kullanacağız aslında ki bunu görmediniz, bu zaman şekillerine göre olan bir şey. Sadece cümle olarak size öğreteyim. I have ever seen. Sadece bunu. I have ever seen. Bunu öğrenin. Bunu da tamamen ayrı bir yerden yazmaya çalışıyorum. Nokta nokta önünde bir cümle var. I have ever seen. Şu ana kadar gördüğüm, yani hayatım boyunca gördüğüm, izlediğim demek. Bu film hayatım boyunca gördüğüm en güzel film, en iyi film diyelim. Ve onun da örneğini comparative silerek yani şöyle yazıyorum. This movie, bu arada movie e, film ama Amerikan İngilizcesinde, İngiltere İngilizcesinde ise sadece film olarak kullanılıyor. Buradaki farkı da bilmiş olun. Movie Amerikan İngilizcesinde yoğun kullanılan bir kelime. The film ise Britan British İngilizcesinde, İngiltere İngilizcesinde. This movie is the, en iyi ne demekti? Ee, düzensiz olan bir sıfattı. Hangisiydi hatırlıyorsunuz? The best is the best movie. Şimdiye kadar gördüğüm I have ever seen. Bu film şimdiye kadar izlemiş olduğum, görmüş olduğum en iyi film. Böylelikle bir tane de aslında irregular, yani düzensiz olan sıfattan da örnek vermiş olduk. Cümle yapılarımız da bu kadar. Arkadaşlar benzer cümle yapılarını bulup kendiniz yazabilirsiniz. Sohbet kısmında, yani sonrasında bu videoyu izlediğinizdeki alttaki yorum kısmına da örnek cümlelerinizi gönderebilirsiniz. Yanlışlarınız olursa hepsini düzeltip cevaplayacağım. Ama lütfen sizden ricam, bu videoyu izledikçe alttaki yorum kısmına örnek cümleler yazın. Bu sizin gelişiminizi, benim de sizin de takip etmeniz için çok e, güzel bir aşama aslında. E, dediğim gibi siz oraya e, bu cümleleri örnek olarak yazın. Ben onları cevaplayacağım. Bugünlük bu kadar. Umarım bugünkü, dünkü ve bugünkü, yani ikiye böldüğüm bu sıfatlar, adjectives dersi sizin için faydalı olmuştur. E, Dersimi kapatmadan size şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, Eğer bu dersi ilk kez izliyorsanız lütfen kanala abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Aynı zamanda şu an izleyen herkes için geçerlidir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklayın. Bir sonraki dersimiz ne zaman olacak şu an öngöremediğim için bilemiyorum ama görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.